Selamlar. Şu anda <laughs> mutluluğumu tarif edemem. Gerçekten yıllardır hayalim olan balığı tuttum. Mükemmel bir kırmızı benek. Munzur çayı. Tunceli Ovacık. Ama bununla bir derdim yok. Bunlar yaşasın. Yiyecek değilim. Balık her yerde var. Hop. Günaydın. Şu an aşırı mutluyum. Aşırı aşırı mutluyum. O kırmızı benekli alabalığı yakaladım ya. <laughs> Daha ne isterim ki? Vallahi yıllardır hayalim ya. Ve ilk atışımda geldi. Kamp yaptığım yerin hemen önü bir de. Of. Neyse. Şimdi dün akşam bahsettim mi bilmiyorum. Ee, Munzur gözelerine falan gidecektim. Oradan sonra bir yerleri bulup yatacaktım ama karanlığa kaldım yolda. Yolda bir yerde kamp yapayım dedim ama geçtiğim yerler hep dağlık bölgelerdi. Bir iki yerde de ko- kobra falan e, askeri araçlar görünce dedim hiç e, heyecana gerek yok. E, hem bir duş e, ihtiyacım da vardı. Bu Tunceli Ovacık'ta bir şeye geldim. Kampinge geldim. Sağ olsunlar güzel ilgilendiler. Şöyle bir yer. Böyle kıyı boyunca biraz devam ediyor. Ee, durumlar bu şekilde. Bugünkü planım ne? Saate bir bakayım. Saat tam sekiz. Çok güzel. Çok güzel. Ee, bir on beş dakikaya kadar çıkarım. Zaten her şeyi topladım. Her şey hazır. Şöyle yükledim. on beş dakikaya çıkarım. Buradan ilk önce Munzur Gözelerine gideceğim. Daha sonrasında oradan çıkıp Pülümür'e, Pülümür'den Erzurum'a doğru gideceğim. Bugün Erzurum'a ulaşır mıyım bilmiyorum. O kadar üç yüz elli kilometre falan herhalde buradan da. O kadar da mesafe yapmanın lüzumu var mı bilemiyorum. Yol üstünde bir yerde de yatabilirim. Duruma göre iki yüz kilometreyi geçtikten sonra kafama yatan ilk yerde yatarım muhtemelen. <clears throat> Şimdilik böyle.
Munzur gözelerindeyim. Buraya Sultan Munzur Ocağı diyorlar. Alevi inancına göre bayağı kutsal bir yer. Bu çıra gibi şeylerden aldım. Ben de bir ateş yaktım bakayım. Dilek dileyip böyle çıra vesaire yakıyormuşsun. Zaten her yer şu şekilde simsiyah olmuş. Dileğimizi de tuttuk bakayım. Ne kadar gerçekleşir artık. <laughs> Bilinmez. Sormayın, söylemem. <laughs> Munzur çayının çıktığı bölgedeyim. Şuradan bir kısmı çıkıyor. Bir kısmı şuradan çıkıyor. Şurada az ileriden de bir tane çıkıyor. Gerçekten çok güzel yerler ya. Dağların böyle eteğinde. Burayı da çok güzel dizayn etmişler. Gerçekten çok güzel bakmışlar. Ne demiş? İçme suyu olarak kullanıldığı için suya girmek ve ayak sokmak yasaktır. Öyle bir niyetim yok zaten. Şöyle. Çok yani şöyle bir durum var. Ne zaman görsem büyüleniyorum. Neye? Bu akan ırmaklar, dereler böyle dağın bir yerinden kesintisiz bir şekilde çıkmaya devam ediyor ya. Ya sonu yok gibi yani. Bu çok garip geliyor bana. <laughs> Ah, yavaştan buradan ayrılmanın vakti geliyor. Erzurum'a doğru devam bakayım. Ne kadar gidebilirsek artık. Şu tarafı da göstereyim şöyle. Çok güzel yapmışlar ya. Otur şurada serin serin dereyi izle. E doğal olarak burada bu bölgenin korunması için e, ateş yakmak vesaire, piknik yapmak, kamp atmak hepsi yasaklı. Ki olması da iyi olmuş çünkü eminim bura mahvolur. Bir göz de burada var. Az daha aşağısındaymış böyle. Yani şuraya da para falan atmışlar hep. Bu paranın da yani atmanın <laughs> mantığı bir garip. Özellikle türbelere, şuraya buraya para atma meselesi çok garip geliyor bana ya. <laughs> Gözelerin girişinde bir kafeye oturdum. Şöyle sabah kahvaltısı. Şurada domates salatalık. Peynirleri kendi peynirleri, köy peynirleri. Bunu dün kampta kaldığım arkadaş, orada tanıştığım bir arkadaş çok tavsiye etti. Geldim burada yiyeceğim bakayım.
Çok kötü bir şey oldu ya. Ya olmuş yani. Ben bu Munzur gözelerine gelirken yolda bir tavşan gördüm. Hızla yanından geçerken dikkat etmedim. Araba çarpmış ölmüş diye üzüldüm hatta. Gittim ben orada bir saat falan oyalandım. Yemek yedim, oraları gezdim geldim. Bu hayvan yaşıyor ya. Burada güneşin altında ben orada yemek yediğim süre boyunca böyle. Daha öncesinde ne zaman araba çarptı hiç bilmiyorum. Şimdi en azından bir gölge olacağım. Tunceli e, av korumayı aradım. Oradan buraya gelmeleri çok uzun olacak. Bekleyemeyeceğim ben ama veterinere numaramı verdiler. Veteriner beni arayacak, ne yapmam gerektiğini bir söyleyecek. Bu yaşar mı bilmiyorum. İnşallah yaşar ya. Çok... Oh. Tunceli'den buraya gelmeleri çok sürecek. Ben götüreyim diyeceğim de motor şöyle, bu motorla ben nasıl götüreyim ki? Nasıl götüreyim yani, imkanı yok. Yazık buna ya. Bir de motorda sarsılacak edecek, çok kötü.
Ee, en son durumu anlattım mı hatırlamıyorum. Tunceli Yaban Hayatı Av Koruma'yı aradım. Dediler o taraflara doğru bir aracımız geliyor şu an ama gelmesi uzun sürecek. Siz bekleyemeyecekseniz ilçe tarım var dedi. Ovacık ilçe tarım. Oraya bırakın arkadaşlarımız oradan alsın dedi. Yani kutu bulmaya çalıştım. Hemen Gözelere geri gittim. Zaten Gözelere yakın bir yerdeydim, Munzur Gözelerine. Orada kahvaltı yaptığım yerden falan sordum, soruşturdum, yok dediler. E, jandarmaya geçtim. Orada jandarma noktası vardı. Onlar sağ olsun bir kutu verdi. Tavşanı onun içine koydum ama hayvan çok kötüydü ya. Vallahi beni mahvetti. Bayağı sarstı yani görüntü. Neyse gittim ilçe tarıma bıraktım. Sonra av korumadaki arkadaşla tekrar görüştük. Durumu haber verdim bıraktığımı. Teşekkür ettiler falan. Yol, yola çıkmış araç geliyormuş. Ben de oradan ayrıldım. İnşallah sadece ayağı kırıktır. Ayağı çok kötü durumdaydı. Ee, başka bir yerinde kan vesaire görmedim ama yani sadece ayağı kırık olsa herhalde bir şekilde ilerlerde farklı bir durum da var gibi. Ee, nefes alıyor ama inşallah yaşar, ne diyeyim. Şimdi şeye geldim. Ovacık'tan Tunceli'ye geçiyordum. Burada yol üstünde bir Harobi mi Harovi mi şu an tam ismini hatırlayamadım. Bir gözeler var. on kilometre kala Tunceli'ye. Şu insanların olduğu noktada. Oradan bir yerden bir çıkıyor. Şurada karşıdan çıkıyor, görüyorsunuz. Ee, onun arka tarafından bir daha çıkıyor. Ee, Munzur Nehri'ne buradan işte karışıyor bu su bakayım. Hem bir soluklanayım dedim, hem burayı da bir göreyim yol üstündeyken. Şimdi Tunceli'ye geçeceğim. Anlattım mı bilmiyorum. Dün akşam kampingde kalırken hemen yan çadırda iki arkadaş vardı. Mardinli. Ben geç geldim zaten, hava karanlıktı geldiğimde. Yanımda yiyecek bir şeyler vardı, böyle mangalda yapacağım. Ateşin başındaydı onlar. Onların ateşin bitirmesini beklerken yani tekrardan mangal yapmaya, yapmakla uğraşmayayım dedim bir yandan. Onların közünde devam edeyim dedim. Sonra kavurma yapıyorlarmış. Ben yakınlarından bakmamıştım. Geldiler yanıma. Ya önce davet ettiler, sonra yok ben şey yapacağım var ya yemeğim dedim. Sonra ısrarla çağırdılar. Vallahi bak gel, ne olur gel diye. <laughs> Bu e, araya gidecek, çöpe atmak zorunda kalacağız dediler. İki kişi bayağı fazla yapmışlar yemeği. İyi, fazla yaptıysanız geliyorum o zaman dedim. Sağ olsunlar, güzel bir kavurmalarını yedim. Ee, buradan selam olsun. Rıdvan'la e, diğer arkadaşın şu an adını hatırlayamadım ya. Kusura bakmasın. Böyle işte.
Buradan Pülümür'e geçeceğim. Akşam da Erzincan'da olmayı planlıyorum. Orada e, D S İ'nin misafirhanesini yer ayırttım. Bu Tunceli merkezde bir dinleneceğim önce bir yarım saat, on beş yirmi dakika neyse artık. Bir çay may bir şey içerim. Buradan devam ondan sonra. Anladığım kadarıyla böyle çarşısı tek bir cadde gibi. Belki görmediğim başka yerleri de vardır. Şimdi bir markete uğrayıp devam edeceğim. Çarşı böyle yani.
Erzincan'a geldim. Saat kaç? beş yirmi altı. Bakımını yaptım ya, son bir e, yüz kilometresi kaldı. Burada yaptırıp böyle devam edeceğim. E, garanti dışı kalmasın. E, İnşallah kapatmamıştır. Kapatmamışsa bile sıra yoktur. Kabul eder de yapar şu bakımı. Yarına kalırsa ertelemek istemiyorum. Yarına kalırsa işleri iyice uzadıkça uzayacak. Yarın sabah erken yol almak istiyorum. Bakak bakayım durum nedir? Bu akşam Erzincan'da D S İ'nin misafirhanesindeyim. Vallahi yani kaç gündür kamp yapıyorum. Kampingde de kalsam bazen sonuçta kamp yaptığın için yorucu oluyor. Hani tam olarak dinlenemiyorsun. Bir sıcak duş inanılmaz iyi geldi ya. Dünkü kampingde sıcak su yoktu. Soğuk su da yaptım. Hiçbir şey anlamadım. Şöyle küçücük bir oda. Şurada banyo var. Tuvaletler ortak. Ama temiz genel olarak tuvaletler. Kamping beş yüz lira. Bu yedi yüz yetmiş beş lira. Bence hiç gerek yok. Çok iyi. Sıcak duş bile fazlasıyla yeterli.